Klitorisin de estetiği mi olur dediğinizi duyar gibiyim. Klitoroplasti aslında çoğu zaman klitorisin kendisine değil, klitoris üzerindeki deriye yapılan bir operasyondur. Klitorisin şapkası dediğimiz klitoral hood, klitorisin üzerini tamamen kapatarak veya bazı durumlarda sarkmalardan dolayı klitorisin içe gömülmesine neden olarak bu bölgede cinsel disfonksiyona, ilişki sırasında klitorisin açığa çıkmamasına ve haz azalmasına sebep oluyor. Bu yüzden klitoris estetiğinde çoğunlukla bahsedilen şey klitorisin üzerindeki derinin estetiğidir. Ancak bazı durumlarda, bazı hastalarda klitorisin kendi yapısı da hormonal sebeplerden dolayı aşırı büyük olabiliyor. Biz buna klitoromegali diyoruz. Bu durumlarda klitorisin kendisine, yani klitoral gövdeye de operasyonlar yapabiliyoruz. Klitoral redüksiyon dediğimiz klitorisi biraz geriye çekerek sadece baş kısmının görünmesini sağlayacak şekilde klitoroplasti operasyonları da yapıyoruz. Ancak çoğunlukla bahsedilen klitoral hudoplasti, klitoroplasti operasyonları klitorisin üzerindeki deriyi tarif eden, bu derinin klitorisin üzerini kapatmasını ve klitorisin içeriye gömülmesini engellemek için cinsel ilişki sırasında daha fazla haz alınmasını sağlamak için yapılan bir operasyondur.